Herkese merhaba, günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu sabah köyde hava mis gibi güneşli. Ve biz hemen uyandık. Kahvaltı yapmadan hemen mantar toplamaya gittik. Şöyle bakın. Şöyle şu an yıkadım. Böyle. Bakın şu minikleri. Şu biraz kararmıştı ama bir şey olmaz. Böyle. Şimdi bunları doğrayıp yumurtalı, mantarlı yumurta mı artık yumurtalı mantar mı bilmiyorum. Yani yumurtalı yapacağız. Bakın böyle. Bunlar daha etli oluyor. Kültür mantarına, e, hatta kültür mantarını e, buna yakın yapmaya çalışıyorlar. Bu da ayrı bir mantar. Çayımı koydum. Çay demleniyor. Tavamı koydum. Bakın şöyle hemen hamur yoğurdum. Sıcak ekmek de yapacağım. Güne şimdi böyle köy kahvaltısıyla başlayacağız. Hadi o zaman ben bir an önce kahvaltı hazırlayayım. Çünkü çok acıktık. Saat on bire geliyor. Bugün de hava güzel olunca sanırım bugün de köyde kalırız. Bilemiyorum artık gün içerisinde nasıl bir karar veririz. Şu an ilkin bir kahvaltımızı yapalım. Mantarları iri iri doğradım. Tereyağı ve zeytinyağı koydum. O şekil kavuruyorum. Suyunu çekince sonra yumurtaları üzerine ekleyeceğim. Evet, müthiş bir kahvaltı var bugün köyde. Kavrulması bu kadar yeter. Şimdi yumurtalarımı aktarıyorum. Zaten böyle köyde toplanan mantar çok kavrulmaz. Biraz dişe gelince daha lezzetli olur. Oh, mis mis mis. Yani köyde gerçekten her şey doğal. İnsan hep doğal şeylerle besleniyor. Düşünün yani, gidip kahvaltını, her şeyini kendin ayarladın. Mantar toplanıyor. Yumurta köyden. E, ekmeği de yine köydeki buğdaydan yaptık. Hepsi doğal oldu çok şükür bugünkü kahvaltımız. Ve köy kahvaltımız, böyle yer sofrası serdik. Ekmeklerimiz hazır. Ekmeğimiz bakın. Evet. Yeşillik, kahvaltılık, yine böyle köy tereyağı. Akşamdan kalan otlarımız vardı ya, onu da ısıttım. Ve tabii ki yumurtalı mantar. Daha ne olsun? Bir de böyle sobada çay. Oh. Hadi Eymen gel.
Hadi bize afiyet olsun. İyi akşamlar. Biz köyden döndük. Evimize geçtik. Evet, eve gelir gelmez hemen evimizi havalandırdık. Hemen böyle en pratiğinden bir şeyler hazırlayıp akşam yemeğini yedik. Eymen şu an uyuyor. Biz de çayımızı hazırladık. Şu an e, çayımızı içip ondan sonra ellerimizi semaya açıp dualar edeceğiz inşallah. Bu aziz mübarek gecede Rabbim herkesin edeceği hayırlı duaları kabul eylesin. İnşallah Rabbim aziz milletimizi, devletimizi, ailemizi ve bizi bu beladan, bu hastalıktan korur inşallah. İnşallah sağ salim, kazasız belasız atlatırız millet olarak. Ama işte gerçekten hem devlet yetkililerimizi, sağlıkçılarımızı e, kale almalıyız, dinlemeliyiz, kendi kendimizi düşünmeliyiz. E, biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor gerçekten. Bazıları evdeyken, bazıları dışarıda. Hiçbir şey yokmuş gibi rahat hareket etmesi e, gerçekten insan birazcık zoruna gidiyor. Yani ihtiyaçlar, acil ihtiyaçlara bir şey denilmiyor gerçekten. İhtiyaçlarımızı karşılayacağız. Ama dışarıda fazla durmaya gerçekten gerek yok. O kadar uyarılara rağmen e, hala kale almamak e, çok çok yanlış. Umarım bir an önce herkes ciddiye alır. Almayanlar için söylüyoruz tabii ki. E, yoksa ciddiye alan gerçekten e, birçok e, halkımız var. E, onlara tabii ki sonsuz saygı. Rabbim inşallah bu aziz mübarek gecede milletimize yardım eder. Sağ salim atlatırız inşallah. E, bu şekilde dualar edeceğiz. Bu aziz mübarek üç aylarda, üç ayların yüzü suyu hürmetine Rabbim hepimizi korusun inşallah. Böyle yarın sabaha vloga devam edeceğim. Evet, e, bu durumda marketlere gidemiyorum. E, hem kendimi hem başkasını asla riske atamam. E, bu arada evde vloglar yapacağım. E, bir bakalım, Rabbim inşallah sonumuzu hayır eylesin. Bakalım sabah ola hayrola, sabahleyin e, videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Biz şimdi çayımızı yudumlayalım. Ondan sonra da ibadetimize çekilelim. Şimdilik hayırlı geceler. Evet. Güne Adıyaman merkezde başladık. Bugün mis gibi bir hava var. Güneşli, çok güzel. <clears throat> Gökyüzü masmavi. Hemen çamaşırları makineye koydum. Şu gördüğünüzde var ya, tütün sedirleri. Bunlar şimdiden ekiliyor. Hatta çıkmış. Mayıs'ta tütünler ekilir. Evet, yanımızda hemen başka inşaatlar da yapılıyor. Ve balkonumuz birazdan çamaşırlar yıkansın. Burada sereceğim bu mis gibi güneşli havada. Çünkü hava mis gibi. Bir yandan kahvaltıyı hazırlıyorum, bir yandan etrafı topluyorum. Eşim daha uyuyor. Biraz uyusun, dinlensin dedim. Tabii Eymen beni daha yedi olmadan uyandırdı. Zar zor yedi buçuğa kadar oyalayabildim. Biz Eymen'le çoktandır ayaktayız. Hemen evi havalandırdım. Etrafı topladım. Dediğim gibi köyden giydiğimiz kıyafetleri falan çıkarmıştık hep akşam. Şimdi onlar makinede yıkanıyor. Birazdan yıkansın böyle. Burada güneşli havada balkonda sererim. Şimdi ben içeriye geçeyim. Kahvaltıyı masaya hazırlayayım. Eşimi uyandırayım. Çünkü saat artık on bire geliyor. Bu kadar uyku yeter. Dinlenmiştir herhalde. Hadi o zaman. Akşam gelir gelmez montlarımızı hemen yıkadım. Onları böyle astık. Eşimin, benim, Eymen'in. Şimdi onlar kurumuş, kaldıracağım. E, makinede diğer çamaşırlarım çıktı. Şimdi onları da hemen balkona güneşe sereceğim. Bunlar zaten kurudu. Ama güneş varken güneşte sermek en güzeli. Çamaşırlarımı da hemen balkona çıkardım. Şöyle renklileri yıkamıştım. Astım. Hava dediğim gibi hala mis gibi. Evet, çok zor oluyor bu mis gibi havada çıkamamak ama dayanacağız mecbur. Çocuklar çıkmış. Ama işte hava güzel olunca tutmak gerçekten çok zor oluyor. Eymen de sesleri duyuyor. Anne herkes çıkmış, biz niye çıkmıyoruz? <laughs> Virüs daha gitmedi mi diyor. Zannediyor ki virüs bir insan. Anlatmaya çalışıyoruz ama hala bir insan olarak biliyor. Niye gitmiyor diyor. Şimdi uyuttum. Uyutmuşken hemen böyle dedim çamaşırlarımı asayım. Diğer işlerime bakayım.
Balkonda yıkamak istedim ama köyden çok yorulduk gerçekten. Biraz böyle Eymen uyumuşken dediğim gibi hem biraz dinleneyim hem ufak tefek işlerim var. Evet. Kızım da burada. Kızımı da güneşlendirdim bugün. İyice güneş aldıktan sonra böyle masaya aldım. Makinemi de çamaşır çıkardıktan sonra hemen kapatmıyorum. Havalandırıyorum. Öyle kapatıyorum. Tezgahımı falan hep topladım, sildim. Evet, video artık bugün e, burada kapatmak istiyorum. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın.